Yeah.
Ha ha. Ho ho ho.
Merhaba çocuklar.
Hey. Heyo.
Help.
Hmm.
Minik Rocky mahsur kalmış ve yangın var.
Ah.
Hmm.
Ah.
Vay canına Tom. Bir klon ışını tabancası.
Hey.
Frank'i mi klonlayacaksın?
Oh.
Yay. Hey.
Harika.
Hey. Hey.
Bir Frank daha. Ve bir tane daha. Şu yardım eden itfaiye arabası Frank'lere de bakın. Hmm, nereye gidiyorlar? Bu Frank'ler çok yardımcı oluyor.
Hey. Hmm.
Daha mı çok Frank? Onları durduramıyor musun?
Mm. Mm. Hey. Hey. Mm-hmm.
Hey.
Bir Frank yiyici süpürge.
Mm-hmm.
Harika fikir.
Yay! Hey, hey. Yay! Hey! Ho ho ho! Ha ha!
Tom, gerçek Frank nerede?
Hey. Ah. Hmm. Hmm.
Gerçek Frank'i nasıl geri getirebileceğine dair bir fikrin var mı?
Uh. Hmm. Huh? Hmm. Mm. Huh? Mm. Uh. Eh, eh.
Huh? Hey!
Woo!
Hoş geldin Frank.
Hey!
Ha ha! Hey!
Hey!
Ah.
Hey!
Ha ha!
İyi fikir Tom.
Huh?
Daha çok cupcake.
Eh, eh, eh.
Merhaba Tom. Ama o nerede? Dikkat et, bir köpek balığı olabilir.
Ha ha ha!
Demek sendin.
Heyo!
Çok şakacısın.
Ha ha ha! Oh!
Selam Marley.
Ha. Ba ba da ba da ba ba.
Bugünkü yarışta daha hızlı mı gitmek istiyorsun?
Ba bi bo.
Eminim Tom sana yardımcı olacak bir şeyler bulabilir.
Mm-hmm. Ha! What the?
Vay canına! Süper reaktörler. Yarışa gidelim çocuklar.
Hey!
Hey!
Yarış başlamak üzere. Yerine geç Marley.
Jerry formunda görünüyor ama Marley'nin de yeni süper reaktörleri var. Yarış pistinde gerçek bir şova tanık olacağız. Yerlerinize hazır, başla! Ve Jerry yarışı kazanmaya gidiyor. İkinci turda liderliği ele geçiriyor. Fakat Marley onu solluyor. Ve Marley kazandı.
Woo! <laughs>
Pekala, artık durmalısın Marley. Marley, dur, birilerini inciteceksin. Tom, sanırım Marley süper reaktörleri durduramıyor.
Oh, no, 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 no.
Ona yardım etmek için bir çözüm bulmalısın Tom.
Ha.
Dondurucu ışın, iyi fikir Tom.
Ho, ho,
Tekrar dene Tom. Başardın. Marley yavaşlıyor.
Beda.
Haklısın Marley, süper reaktörleri kullanmak iyi fikir değildi.
Atlama tekniklerini Jerry'e mi öğretiyorsun? İyi fikir Marley. Denemek ister misin Tom? Çok eğlenceli değil mi? Merhaba Tom. Kahvaltı mı yapıyorsun? Kek mi? Minik bir sorun mu var? Demek saklambaç oynuyorsunuz. Gerçekten de uçmak mı istiyorsun? Tom, yardım edebilir misin? Vay canına. Bir baloncuk makinesi mi? Bu çok havalı. Hadi dışarıda deneyelim.
Way! Ho!
Dikkat et. Umarım iyisindir.
Whoa!
Dikkat et. Olamaz. Sakız. İşte şimdi yapış yapış bir duruma düştün. Minik çatıdaki sakızın üzerine indi. Umarım balonun sakız geçirmezdir.
Mm.
Yüksekten korkuyorsun. Az önce uçuyordun ama. Binanın kenarına yuvarlan da bırak balon uçsun. Hadi minik. Minik roket senin yanında olacak. Korkmana gerek yok.
İşte bu. Başarabilirsin.
Hula!
Atlamana yardımcı olmak için üçe kadar sayacağım.
Woo!
Bir, iki, üç. Ne oldu?
Hmm. Ha.
Tom sana yardım edecek.
Mm-hmm.
İşte pervane. Hadi baloncuk. Lütfen. Evet. Minik, bir kez daha uçmak ister miydin? Arkadaşlarının sana katılmasını mı isterdin?
Ha ha! Yay! Ha ha! Yay!
İşte gidiyoruz.
Yay! Ho ho ho!
Merhaba Keri. Sorun nedir? Aa, görünüşe göre Ben'in doğum günü partisini hazırlarken zorlanıyorsun.
Bir cupcake yapıcı. Evet, parti kesinlikle harika olacak. İyi iş çıkardın Tom.
Hey.
Bugün Ben'in doğum günü. İyi ki doğdun Ben. Aferin Tom. Anlaşılan herkes cupcake'lerine bayıldı. Olamaz. Makine çılgına döndü. Dikkat et Tom. Evet Tom, bu sorunumuzu açıklıyor. Aferin Tom.
Yay!
Olamaz. Dikkat et Tom.
Ooh. Ooh. Mm. Way!
Bu büyük çekiç işe yarar.
Woo! Mm.
Ah. Uh.
Nasıl yakınlaşacaksın?
Uh.
Teşekkürler Bill.
Yay!
Endişelenme Bill. Sonra daha fazla cupcake alırsın.
Oh. Oh. Eh. Eh. Oh. Oh. Woo! Oh. Yay! Oh. Oh.
İyi ki doğdun Ben. Aferin Tom.
Woo!
Kıl payı kurtardık.
Oh. Yay!
Selam Walter, nasılsın? Kerry bir doğum günü partisi mi düzenliyor? Ne güzel. Bir sürü çörek mi yapmalısın? Eminim ki Tom'un bir çözümü vardır.
Hey. Oh. Woo!
Aa, bir çörek makinesi. Tonlarca çöreği hemencecik yapabileceksin Walter.
Uh-huh.
Gidelim çocuklar, parti başlamak üzere. Tom, Walter'ın partisi için bir sürü çörek yapmasına yardım etmek için bir makine icat etti.
Yay!
Haklısın Walter. Yapmaya başlayalım. Bir sürü yapman gerekiyor.
Mm-hmm. Mm.
Lezzetli görünüyorlar.
Anlaşılan herkes sevdi. Tebrikler Tom.
Ooh. Ho ho ho. Oh.
Tom, çörek makinesi garip bir ses çıkarıyor. Sence de öyle değil mi? Tom bak. Dev gibi bir çörek var. Dikkat edin millet. Olamaz. Caddede yuvarlanıyor. Jerry, Amber çekilin. Parka gidiyor. Hadi gelin çocuklar. Dikkat edin minikler. Tom, bu çılgına dönmüş çöreği durdurmalısın.
Oh. Mm.
Bir fikrin mi var?
Yay. Mm-hmm. Hey. Huh?
Bir yapışkan tabancası.
Ooh.
Dev çörek her şeyi yıkıp geçmeden önce hemen deneyelim.
Mm-hmm. Way. Ah. Uh. Uh. Oh.
Bir daha dene Tom.
Uh-huh. Yay. Hey. Ho ho ho. Yay.
Evet, işe yarıyor.
Way.
Yapıştı.
Yay!
Oh, çok yakındı ama durumu kurtarmayı başardınız çocuklar.
Mm.
Fakat yeniden şehirde oradan oraya yuvarlanmayacağından emin miyiz? Aa! Aha, bu iş görüyor. Tom, okyanustaymışsın gibi mi yapıyorsun?
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Merhaba Ben, merhaba Jerry.
Heyo. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
Jerry bugün yarışta yer alacak ve Ben'in onun takım arkadaşı olmasını istiyor.
Mm-hmm.
Tom, yapabileceğin bir şey var mı?
Mm-hmm. Huh. Hmm. Hey, hey.
Bu icat bir yapışkan çubuk.
Mm-hmm.
Bu doğru. Tom sizi birbirinize yapıştıracak.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Böylece sen de Jerry kadar hızlı gidebileceksin. Hadi yarış pistine gidelim.
Ha ha. Ah.
Başladılar. Anlaşılan Tom'un fikri işe yarıyor.
Way.
Kazanacaksınız çocuklar. Aferin Tom. İcadın işe yarıyor.
Çocuklar, çocuklar, kesin şunu. Tek bir yön seçmelisiniz. Olamaz. Çok da iyi gidiyordu halbuki. İnanamıyorum. Hala tartışıyorlar ve şehirde kargaşaya sebep oluyorlar.
Mm.
Tom, acele et. Bir şeyler yap. Çocuklar, durun. Kaza yapacaksınız. Zavallı Jerry üzgün. Çünkü önemli bir yarışı kaybetti. Tom, lütfen bir şeyler yap. Onlar birbirlerine zarar vermeden onları ayırmalısın. Jerry, neden bu kadar üzgünsün? Kerry'e gidip dondurma mı yemek istiyorsun? Sen nereye gitmek istiyorsun ben? Çiftliğine mi? İyi de birileri sizi ayırana kadar hiçbir yere gidemezsiniz. Kımıldamayın çocuklar.
Hey, hey.
Sonunda. Özgürsünüz. Aferin Tom.
Uh-huh.
İcadın günü kurtardı.
Hey, hey.
Hepimiz bir ziyafeti hak ettik bence. Siz ne dersiniz? Tadını çıkarın çocuklar. Haha, Jerry, Tom dondurmanı yapıştırdı. Sonra görüşürüz.